Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hafıza Koleksiyoncusu'nun 4. bölümünü okuyoruz arkadaşlar. Lafı uzatmadan videoya geçelim. İyi dinlemeler diliyorum. Haydi başlayalım. Elif, maktulün telefonundan bir şey çıktı mı? Soruyu soran komiser Atıf'tı. Geceden beri bir ekibiyle birlikte gizemli cinayetin izini sürüyordu. Cinayet mahallesinde çıktıktan sonra emniyet merkezine gelmişlerdi. Evet komiserim dedi Elif. Son aramalarına baktık, görüştüğü kişileri irtibata geçeceğiz. Elimizi hızlı tutmalıyız. Cinayetin ilk 24 saati çok önemli, biliyorsun. Hazır katilin izlerinin çok tazeyken çalışmalarımızı hızlandırmalıyız. Haklısınız komiserim. Hemen şahıslara irtibata geçiyorum. Atıf Bakırcı çayından bir yudum aldıktan sonra bir şey hatırlamış gibi tekrardan Elif'e döndü. Milas'tan haber var mı? Sanat tarihçisi arkadaşlarıyla görüşecekti. Henüz bir haber yok komiserim. Ama zaten bulunduğumuz delilleri fotoğraflarını çekmişti. Gerekli malumatını sağlanınca bizi bilgilendirecekti. Komiser ikna olmuştu. Başıyla onayladı. Tamam. Gümüş sikke, Fatih Sultan Mehmet tablosu ve Sultanın intikamı yazılı kağıt. Ha bir de altında hafıza koleksiyoncusu yazıyordu değil mi? Evet, şu anda elimizde bunlar var. Her biri çok kıymetli. Artık bunun tarih cinayeti olduğuna şüphem kalmadı. Sen ne düşünüyorsun? Sizinle aynı fikirdeyim komiserim. Maktulün zehirlendiğini kabul edersek ilginç bir cinayet vakasıyla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Komiser Atıf aniden duraksadı. Doğru, bir de o var. Bakalım otopsi sonuçları bize ne söyleyecek? Profesörün evine ekip gönderildi değil mi? Gönderildi komiserim. Milas da gitmek istiyordu eve. Herhalde işleri biraz yoluna koyduktan sonra gidecektir o da. Evet, bence de gitmeli. İnceleme ekibinin gözden kaçıracak küçük bir ayrıntıyı Milas kolaylıkla görebilir. Buna eminim. Biraz abartmıyor musunuz komiserim? Sonuçta Milas da bir insan. Araya tekinsiz Tekin girmişti. Onun bu ani girişlerinden sıkılan Elif'in aniden yüzü düştü. Kimseden ses çıkmayınca Tekin devam etti. Profesörün evine çok iyi bir inceleme ekibi gönderdim komiserim. Şüpheniz olmasın. Elif lise yıllarından beri arkadaşı olan Milas'ı Tekin'e karşı korumak zorunda hissediyordu kendisini. Ancak şu anda Tekin'e harcayacağı enerjisi yoktu. Geceden beri kendisi halsiz hissediyordu. Komiser Atıf da Tekin'in bu kıskanç hallerinden sıkılmış olacak ki çayından son yudumunu aldı ve ayaklandı. Evet çocuklar, son gelişmelerden beni haberdar edin olur mu? Ben odadayım. Emredersiniz komiserim dedi Elif ve Tekin'e imalı bakışları atarak bulunduğu yerden koşarak Adım uzaklaştı. Vay be kardeşim, işin düşmese ayarlayacağın yok. Milas karşısında oturan arkadaşının bu sözlerine mahcup bir ifadeyle gülümsedi. Haklıydı arkadaşı. İşlerin yoğunluğu bir türlü vefalı tarafını ortaya çıkarmasına fırsat vermiyordu. Üniversite yıllarından beri tanıdığı sanat tarihçisi arkadaşının bilgi birikimine şu anda o kadar ihtiyacı vardı ki çok haklısın Serhat diyebildi. Suçunu itiraf edercesine biliyorsun koşturmacalı bir mesleğe sahibim. Sizlerinki gibi çalışma saatleri belli olan rahat bir işe sahip değilim. Günün her saati bir olayın peşinden koşmak zorunda kalabiliyorum. Aslında her işin kendine göre bir zor tarafı vardı. O anda bencillik ettiğini anladı dedektif. Ama bozuntuya vermedi arkadaşım. Onu bunu bırak da Sezar hayranlığın hala devam ediyor mu? Onu söyle. Milas muzip bir ifadeyle gülümsedi. Arkadaşına namı değer Sezar Serhat bekletmeden yanıt verdi. Elbette hala kendilerine hayranıyımdır. Şifre bilimci kendini tutamayıp gülmeye başladı. Üniversite yıllarında sürekli Sezar olarak çağırdıkları arkadaşının hala değişmemiş olmasına hem şaşırıyor hem de seviniyordu. Hatta üniversiteyi ikisi de tiyatro kulübündeydi. Serhat belki de defalarca İmparator Julius Caesar'ı canlandırmıştı sahnede. Ünlü imparatorun ismi de ona yadigar kalmıştı böylelikle. Ama Serhat hakikaten tam bir Julius Caesar hayranıydı. Branşı gereği imparator hakkında birkaç kitap okumuştu. Belli ki hala ilgisini koruyordu genç adam. Hatırlar mısın Milas diye sordu Serhat samimiyetle. Hafızası onu üniversite yıllarına götürmüştü. Seninle sürekli zeka oyunları oynardık. Aniden doğaçlama bir şekilde ürettiğimiz akıl oyunlarıyla birbirimizi yenmeye çalışırdık. Fakat maalesef hep sen kazanırdın. Dedektif mahcup olmuştu. Yok canım, illaki senin de kazandığın olmuştur. Hiç olmadı dedi Serhat itiraf edercesine. Tam seni oyuna getirdiğim sandığım an son bir hamleyle beni tuş ederdin. Hey gidi yıllar hey. Milas bir şey söylemedi. Bakışları her ne kadar arkadaşının üzerinde olsa da zihni üniversite yıllarındaydı. Ama oyunumuz bitmiş sayılmaz dedi Sezar Serhat heyecanla. Bak görürsün, bu oyunun son galibi ben olacağım. Milas artık mütevazılığı bir kenara bırakmıştı. Yenilen pehlivan güreşe doymaz derler. Doğruymuş demek. Peki hodri meydan. Kısa süreli bir gülüşmenin ardından Serhat asıl konuya gelmek istedi. Evet, nedir mesele? Dök bakalım eteğinden taşları. Şimdi burada Engin Ağar olsa eteğim yok ki taşları olsun gibi bir tuhaf bir espri yapardı diye düşündü Milas. Neyse ki az evvel okula gitmişti çocuk. Sana göstermem gereken bazı şeyler var dedi genç şifre bilimci. Ciddi bir ifadeyle ve cep telefonunu çıkardı.
Gece yarısı üniversitede çektiği fotoğrafları gösterecekti sanat tarihçi arkadaşına. İlk gösterdiği fotoğraf profesörün odasında duvarında asılı olan tabloydu. Serhat fotoğrafı görür görmez tebessüm etti. Harika bir tablo dedi iç çekerek ama orijinal değildir herhalde. Değil diyerek arkadaşını onayladı Milas. Replika olduğunu tahmin ediyoruz. Serhat konuşmasını sürdürdü. Yüzyıllar önce ünlü Venedikli ressam Gentile Bellini tarafından yapılmış bir tablodur bu. Orijinali İngilizlerde diye biliyorum. Tahmin edileceğin gibi Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış. Yanlış hatırlamıyorsam resmin altında Portrait of Sultan Mehmet II with Young Leader yani genç lider ile Sultan II. Mehmet yazıyordu. Genç lider Milas'ın ağzından istemsizce çıkmıştı bu soru. Tabloda Fatih Sultan Mehmet Han görselini hemen tanımıştı. Lakin hem yanı başında duran sakalsız temiz yüzlü bir yan profil görselini tanıması pek mümkün olmadı. Genç lider ifadesini dedektifin daha da meraklandırmıştı. Serhat çok ara vermeden yanıtladı. Kesin bir bilgi olmamakla birlikte bu genç liderin Fatih Sultan Mehmet'in küçük oğlu olduğunu tahmin ediliyor. Milas kısa bir süre bir sessizliğin ardından Cem Sultan diye mırıldandı. Sanat tarihçisi arkadaşını onayladı ve konuşmasını sürdürdü. İnsan aklına başka bir şey gelmiyor. İkinci Mehmet'in oğlu Beyazıt Han'ı olabileceğini söyleyenler de var elbette. Ama bu tablonun Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden bir sene kadar evvel yani 1480 senesinde yapıldığı biliniyor. O yıllarda Beyazıt Han 30'lu yaşlarındaydı. Cem Sultan ise 20'li yaşlarında başında henüz. Tablodaki kişi oldukça genç biri. Baksana, henüz bıyıkları bile terlememiş. Gerçekten öyleydi. İstanbul Fatihi'nin yanında oldukça genç olduğu tahmin edilen biri vardı. Bu kişinin lider olarak anılması bu ihtimali kuvvetlendiriyordu. Tablonun yapım yeri İstanbul'dur herhalde, değil mi diye sordu Milas. O anda aslında hiçbir şey düşünmüyordu. Evet dedi Serhat tereddüt etmeden. İstanbul Topkapı Sarayı. Milas bir süre düşündü, aklındaki parçaları birleştirmeye çalışıyordu. Ancak nafileydi. Zihninde hiçbir şey canlanmıyordu. Telefonuna kaydettiği bir başka fotoğrafı gösterdi arkadaşına. Serhat önce neye baktığını idrak edemedi. Sonrasında da yüzünde biraz gerginlik ifadesi asılı kaldı. Bu da replika değil mi? Milas arkadaşının bu tepkisi karşısında gülmemek için kendini zor tuttu. Biz de öyle olmasını diliyorduk kardeşim ama büyük bir ihtimalle sahte değil. Sanat tarihçisinin yüzündeki dehşet daha da derinleşmişti. Bir telefondaki fotoğrafta bir de Milas'a bakıyordu. Zor da olsa konuşabilmeyi başarmıştı. 2 gün önce olaydan haberin var mı? Milas evet diyebildi. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nden hırsızlık olayını diyorsun. Evet, haberim var. Serhat şüpheli bakışlarını Milas'ın üzerine gezdiriyordu. Aklındakileri söylemese de niyetini belli edecek Sanat tarihçisi. Kardeşim, sen bu fotoğrafları nereden çıkardın? Orasını şimdilik boş ver, dedi Milas gizemli bir ses tonuyla. Bana bu gümüş sikkenin 2 gün önce arkeoloji müzesinden çalınan sikkeyle birebir aynı olduğunu söyleyebilir misin? Arkadaşının şüphe dolu bakışları daha fazla esiri olmaması adına sözlerine ekleme yaptı şifre bilimci. Merak etme dostum, o sikkeyi ben çalmadım, rahat ol. Bu kısa açıklama biraz olsun Serhat'ı rahatlatmıştı. Fakat hala derin şüpheleri var gibiydi. Az önce Milas'ın sorduğu soruyu yanıtlamak için olduğu yerde doğruldu. Evet, bu 2 gün önce çalınan gümüş sikkenin ta kendisi kardeşim. Zaten bu kadar benzerliğinin tesadüf olduğunu düşünmüyorsun umarım. Milas hayatı boyunca hiçbir zaman tesadüflere inanmamıştı. Ama emin olabilmek adına sorduğu bu soru hakkında artık zerre şüphe kalmamıştı. Şu anda düşündüğü tek şey bu sikkeyi kimin çaldığıydı. Zira neden çaldığını artık biliyordu. Lütfen söyle bana dostum, dedi Milas heyecanla. Bu gümüş para hangi döneme ait ve kim tarafından bastırılmış? Arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Kendinize iyi bakın ha. Görüşürüz.